Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, videoyu durdurduk, tekel tütünü sardık. Bütün tekel tütünlerimizi zaten gördünüz. Sarımını falan hepsini gördünüz. Çok başarılı bir şekilde sarımımızı yaptık ve ciddi anlamda şöyle söyleyeyim. Asla ama asla boşluk ve herhangi bir e, şey olmaz. Yani şöyle göstereyim. Yaklaşık olarak bir üç dört paket sigara sardık. Bir de şöyle söyleyeyim. Kullandığımız filtre inanılmaz e, şey bir filtre. Ağızları hepsinin bozulmuş, hepsinin şey e, hepsinin bozuk, hepsinin yamuk olmasına rağmen makine sarıyor. Yani bu makine çok güzel bir şekilde dökme makaron sararsınız. Şimdi hemen makinemizi çekelim. Yarı otomatik makinamız saatte rahatlıkla altı karton yedi karton arası sarım yaparsınız. Tekel tütünü sardık. Sırada Adıyaman tütünü var. altı ay mekanik garantili ve şu anda biz kampanyadayız. Şimdi haznemizi açıyoruz. Tütünümüzü doldurmaya başlıyoruz. Şöyle Adıyaman ayarına getiriyoruz. Adıyaman ayarına getirdikten sonra tütünümüzü dolduruyoruz. Dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çek. Evet. Şimdi elime bir avuç makaron aldım. Bunu şöyle söyleyeyim, mesela diyelim ee, bu kış ayında çalışmıyorsunuz, evde oturuyorsunuz. Şöyle bir makine alın kendinize. Böyle bir makine alın kendinize. Yani bu makineden alın. Kapı ödeme ve otokar sistemiyle gönderiyoruz. Böyle bir makine alın. Oturduğunuz yerde rahatlıkla günde üç yüz T L, iki yüz elli T L para kazanırsınız. Şimdi açıyorum. Halde içinden tekel tütünü çıkıyor, farkında mısınız? Şu makaronun ağzı çok bozuk. En sonunda saracağım. Şimdi hepsini indiriyoruz buraya. Tütünün biraz daha yaş olmasına rağmen makinem sarıyor sıkıntısız bir şekilde. Şimdi görüyorsunuz. Sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izleyin. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, makaron ciddi anlamda en pis makaron. Yani ağızlarına görebiliyorsunuz. Hani buna rağmen makinamız sarıyor. Şöyle söyleyeyim, bir tane sigarasını göstereyim. Bakın görüyorsunuz ağzına kadar dolu. Asla ama asla boşluk olmaz. Tekrardan devam ki.
Durmak yok arkadaşlar. Çek hazneyi, çek hazneyi, çek hazneyi. Sarmaya devam ki. Sarıyoruz. Arkadaşlar ciddi anlamda şöyle söyleyeyim size. Normalde hani kalbor falan hani o tarzda filtre kullanırsanız asla zorlanmazsınız. Biz dediğimiz gibi Gize kullanıyoruz. Kolay kolay hiçbir makine bunu sarmaz. Görüyorsunuz koliden şu şekil çıkıyor. Hemen hani özellikle de ben en en şey filtreyi aldım. Hani en zor filtreyi aldım. İnsanlar görsün diye. Şöyle biraz alıyoruz şu tarafa makinemizi. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Diyarbakır karpuzu kadar çok güzel. Memleketime selam olsun bu arada. Türkiye'nin seksen bir vilayetine buradan selamlar olsun. Herkes makine sahibi olsun. Herkes ekmek yesin. Herkes kendi evinde oturduğu yerden para kazansın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hızlı sarım, rahat sarım. Yani şunu görüyorsunuz. Dibine kadar dolu. Dibinden kırarsan ya diyorum ya, Diyarbakır karpuzu kadar güzel. Ciddi anlamda Diyarbakır karpuzu kadar güzel. Hemen. Bakın makaronlarımız bitti. Makaron bitti. Bakın sizden şunu diyorum. Bunu koliden çıkarttığım gibi filtrelerin uç tarafı hepsi böyle. Hepsi böyle. Şimdi hani bu toz tütün de sarıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. İçinde zaten çıkan tozu da görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz makaron ne kadar zorlanıyorum. E, en son filtre. En son elimizde kalan filtre. İyi izleyin. Bakın arkadaşlar özellikle en sonkini çıkarttım. Görüyorsunuz. Bakın dibine kadar dolu. Asla ama asla boşluk olmaz. Buyurun. Şimdi diyecekler dibini göster. Tabi içinden de o geçmişti zaten izleyen kişi. Biliyorsun dibine kadar dolu. Hemen bunu boşaltıyoruz. Bu kadar arkadaşlar görüyorsunuz. Bütün sardığı sigaralar burada. Hepsinin dibine kadar dolu. Asla ama asla boşluk olmaz. Şimdi bu videoyu kapatıp bir tane daha video çekeceğiz. Bir tane daha video çekeceğiz. Hemen yukarıdan bir filtre daha getirip geliyoruz. Bu sefer Gize'yi getirmeyeceğiz. Başka bir filtre getireceğiz. Aradaki serilik ve farkı görün.